Ebe Miti'nin evi mi? Buradan düz gidin. İleriden sağa dönün. Önünüze bir dükkan gelecek. Dükkanın üstü Ebe Miti'nin evidir. Bir şey soracağım. Siz kimsiniz?
Adım Genha. Kalyani annenin geliniyim.
Kalyanilerin gelini mi dedin? O halde sen Basant ailesinin bir ferdisin. Niçin geldin buraya? Geldiğini öğrenecek olursa, bana geldiğin duyulursa, hayatı sana zindan edeceklerdir.
Sizden tek bir şey istiyorum. Camuna'nın nasıl öldüğünü söyleyin bana. Bu konuda ne biliyorsunuz?
Bilip de ne yapacaksın? Şimdi sen de o evde kalmak zorundasın. Kalyani hala iyi değil. O günden beri kendine gelemedi. Sen akıllı bir kıza benziyorsun. Seni oğluyla evlendirdi. Büyük oğluyla. Yüce Tanrım. Bir an önce akıl fikir ver ona. Tanrı yardımcın olsun. Ömrün uzun, bahtın hep açık olsun.
İyi dilekleriniz için teşekkür ederim. Ama hala sorumu cevaplamadınız. Camuna ablaya ne oldu? Nasıl öldüğünü söyleyin bana.
Canım kızım, sen git arkaya bir bak. İnek hala yerinde bağlı mı? Yoksa ipini koparmış mı? Normalde gerçeği sana asla söylemezdim. Ama sen Camuna'nın yerini aldın. Basant'la evlenip karısı oldun. Demek istediğim o ki, gerçeği bilmek senin hakkın. Camuna hamileydi. Hastaneye kaldırılmıştı.
Doktor bey, her şey yolunda mı?
Bakın, size daha önce de söyledim. Karınızın durumu kritik. Çok zayıf düştüğü için bu doğumu kaldıramayabilir. 20 yılda tam 5 kez düşük yaptığını biliyorsunuz. Neden tekrar hamile kalması riskini göze aldığınızı anlamıyorum.
Çünkü bu son derece önemli. Oğlum yıllardır bekliyor. Çocuk özlemiyle yanıp tutuşuyor. Ben gelinimin tedavi görmesi için buradayım. Başka şey duymak istemiyorum. Açıkça söyleyin yeter. Her şey yolunda mı?
Mesele de bu zaten. Siz sorunu anlamamakta ısrar ediyorsunuz.
Lafı uzatmayın. Soruma açık bir dille cevap verin.
Hanımefendi, gelininizin sağlık durumu hiç iyi değil. Bebeğin doğumu yaklaşmış. Çok sancısı var.
Doğum sancısı bunlar. Bebek dünyaya gelirken son derece normaldir.
Anlamıyorsunuz, bunlar o sancılar değil. Demek istediğim doğum anındaki sancılarla ilgisi yok. Bu çok tehlikeli.
Sizi anlıyorum doktor. Ne yapmamızı öneriyorsunuz?
Sezaryen, bebeği en kısa sürede almak zorundayız. Annenin sağlığı güvende olacaktır. Fakat bebek için aynı garantiyi veremem. Durum bu. Doğumu beklerseniz o zaman da annenin hayatını büyük tehlikeye atmış olursunuz.
Tehditlerin umrunda değil doktor. O ameliyat olmayacak. Biz bekleyeceğiz. Çocuk normal yolla dünyaya gelecek.
Sonra onu zorla eve getirdiler. Zavallının hiç gücü kalmamıştı. Sancılara daha fazla dayanamıyordu.
Nesi var? O iyi olacak mı? Camuna iyi olacak değil mi?
Zavallı çok fazla acı çekiyordu. Hep aynı şeyi söyledi.
Bebeğimi koru, kurtar onu. Bebeğimi kaybetmek istemiyorum ben. O yaşayamazsa ben de yaşayamam. Ailem hayatta kalmama izin vermez. Yaşamama izin vermez. İkimizi de kurtar. Bu candan sen sorumlusun.
Gerçeği bütün aile fertleri önünde herkese söyledim. Size gerçeği söylemek için buradayım. Burada iki can söz konusu. Fakat sadece biri hayatta kalabilir.
Biz bebeği istiyoruz, torunumu. Torunumu. O kadını kurtarmanın anlamı yok. Bebek doğuramayan bir kadın o.
O gün iki ölümden de bizzat o sorumluydu. Ah, lütfen beni bağışlayın. Anneyi kurtaramadım.
Camuna için üzgünüm. Huzur içinde yatsın, Tanrı günahlarını bağışlasın. Bebek erkek mi?
Erkekti ama ölü doğdu.
Son 3 ay tamamlanmamıştı. Henüz tam gelişmemişti. O bebeği kurtaramadım maalesef. Anneyi de kurtaramadım. Anne oğul bu ikisinin de suçu. O zavallıyı onlar öldürdü. Senden istedikleri bu. Camuna'nın veremediğini vermen. Seni bunun için bu eve getirdiler. Hanımefendi merhametsizdir. O zavallıya hiç acımadı. Kimse ona bunu anlatamaz. Kimse fikrini değiştiremez. Onun tek istediği soyunun devamını sağlamaktır, o kadar. Bu uğurda kaç insanın canını vereceği onun için önemli değildir. O sadece kendini düşünen biridir. Bak canım, kendine çok dikkat et lütfen. O büyük evden uzak dur. O evin sahibi bencildir. Merhametsizdir. Her zaman kendine inan. Yüce Tanrım, bu masum kızı koru lütfen.
Kesariya Balamu.